Yeniden merhaba değerli takipçilerim ve izleyicilerim. Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz aylarının vazgeçilmezi karışık kızartma tarifi hazırladım. Tam mevsimi ister fırında dilerseniz tavada kolaylıkla hazırlayabileceğiniz, özel sosu sayesinde tadına doyamayacağınız nefis bir tarif. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin detaylarına geçelim. Öncelikle yaz sebzelerinden patlıcan, kabak, biber ve patates kullanıyoruz. Ben sebzeleri dilimleyip hazırladım. Patlıcanı tuzlu suda beklettim acılığını almak için. Patatesi de nişastasından arınsın ve kararmasın diye suda bekletiyorum. Suyunu süzelim ve güzelce bir havlu peçeteyle kurulayalım. Daha sonra uygun bir tavaya bir su bardağı sıvı yağ ekleyip kızdıralım. Tavaya patatesleri ekleyelim ve arkalı önlü güzelce kızartalım. Güzelce kızaran patatesleri havlu peçetenin üzerine alalım. Sebzeleri dilediğiniz boyutta ve dilediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Tamamen tercih sizlere kalmış. Hemen ardından kabakları ekleyip arkalı önlü güzelce kızartalım. Dilerseniz bu tarifi sosu hariç fırında da kızartabilirsiniz. Ben tavada kızartmayı tercih ediyorum. Bana destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri almak için zilin sesini açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Kızaran kabakları alalım. Sırasıyla patlıcan ve biberleri kızartalım. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Malzeme listesini detaylarıyla açıklama kısmına ekliyor olacağım. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Sebze miktarını kişi sayınıza göre dilerseniz arttırıp azaltabilirsiniz. Tamamen tercih sizlere kalmış. Biberleri de kızarttıktan sonra tavadaki fazla yağı alalım. Ve içerisine bir kavanoz domates sostan ekleyelim. Ben yazdan hazırladığım sosu kullandım. Siz dilerseniz beş adet domates rendeleyebilirsiniz. Pişen sosumuzun içerisine ezilmiş üç diş sarımsak ilave edelim. bir tatlı kaşığı pul biber, yarımşar çay kaşığı kekik karabiber, bir yemek kaşığı elma sirkesi. Domates sosumda tuz olduğundan dolayı tuz kullanmadım. Eğer domates kullanacaksanız yarım tatlı kaşığı tuz ekleyebilirsiniz. bir iki dakika daha pişirelim. Ve son olarak içerisine ince kıyılmış bir tutam maydanoz ilave edelim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra sebzelerimizin üzerine gezdirelim. Tarif hakkında görüş ve önerilerinizi her zamanki gibi yorum kısmına bekliyorum değerli takipçilerim.
Muhteşem domates sosuyla karışık kızartmamız servise hazır. Umarım bu nefis tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.